Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlarım. Böyle kuzine sobayı yaktım. Olmazsa olmaz dedim. Hoşaf yapacağım arkadaşlar. Yazın yaptığım şöyle göstereyim. Elmadan, armuttan yıkadım şimdi bunu. Şöyle güzelce Ali. Tencerenin içine koyun. Sabah kahvaltısını hep evde hep evde.
Arkadaşlar bizde önceden büyüklerimiz hoşaf derdi buna.
Ramazan'da üzüm hoşafı bundan 30 Ramazan'da.
Heh. Elma kurusu, armut kurusu arkadaşlar.
Burada da arkadaşlar.
Şeftali kurusu var içinde.
Şu
Hatice Hanım'ın burada
arkadaşlar bunu fişneyi, aynen fişneyi dolaba koydum mu dolap dolunca bir 8 poşet bakın hiçbir şey yok.
vişne bahçemizin
Nasıl sakladınız deyin sorarsanız yıkayıverdim Ali bunu. İçine ne attım biliyor musun sade arkadaşlar? Ağzına yıkayıp koyduktan sonra azıcık suyunu koyduktan sonra içine aspirin attım size.
aspirin.
Başka bir şey yok.
Arkadaşlar bakar mısınız? Taze taze duruyor habigare.
Aynen. Şimdi şöyle bir karıştırayım.
Ama dolabın buzluğunda değil de sebzelikte arkadaşlar.
Yok yok aynen.
Hadi.
Dolabın derin dondurucusunda değil. Boncuk gibi de suyu var. Aynen. Hiç değişen bir şey yok. Güzelce azıcık da bir içine bir şeker atacağım. Altı daha güzel. Bahar Ali.
Evet arkadaşlar bakar mısınız?
Altı daha güzel.
Bakın şöyle.
Altı daha güzel.
Taze taze duruyor arkadaşlar.
Aynen şu şekil görüyor musunuz? Kıpkırmızı yeterli. Böyle ecik ecik çıkarıyorum.
Böyle azar azar koyuyor, geri dolaba koyuyor arkadaşlar.
Aynen dolapta böyle saklıyorum. Ağzını örteceğim o şimdi kaynasın güzelce.
Bundan sonra buzluğa değil de bu şekilde Hatice Hanım bu işin.
Ustası oldum.
Hadi bakalım.
Anam dediydi böyle böyle yapıyorum değil de ben güvenemiyordum. Bu yıl bir dedim deneyim, giderse gider, gitmese gitmez dedim. Bunu da böylece koydum. Bunu ama buzlukta sakladım böyle.
Bu taktiği unutmayın arkadaşlar.
Aynen sade yıkan, azıcık su koyun, ağzına da bir aspirin koyuverin iki tane başka.
2 tane aspirin koyuyorsunuz arkadaşlar.
Ya 2 sene de durabilir, hiçbir şey olmaz.
Dolabın buzluğunda değil de arkadaşlar zepselikte buzdolabında bekletin.
Buzdolabında. Buzdolabında. Aynen. Aynen.
Hiçbir şey olmuyor.
Kaynasın Ali bir, tamam mı canım?
Tamam. Bu şekilde Hatice Hanım bunun içine karıştırıyor arkadaşlar.
Koydum.
Güzel bir aroma oluyor.
Armuduydu, şeydi aynen.
Kendi kurutuyor bunları.
Mesela içine portakal da katabilirler, ayva da katabilirler.
Evet.
Şimdi bu vardı ayva, burada olmadığı için ben ayva katmadım arkadaşlar. Kaynasın görüşecek.
Şeker bile atmıyoruz arkadaşlar. Sade.
Aynen. Hadi.
Ne diyor?
Ha dedim şöyle ufak bir çekimler yapayım.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Beni tandıra attılar arkadaşlar. Yiyen kaçtı, yiyen kaçtı. Ben de bunu bulaşığı yıkayıverdim, ortalığı topladım Ali. Ne yapıyorsun deyin şöyle bir bakayım dedim. Arkadaşlar maşallah. Akşam yağdı, sabah donumuz vardı. Şeyin dediği gibi buzlarımız çözüldü. Kemal Sunal'ın bir filmi vardı. Kemal Sunal mıydı Ali?
Evet.
Onun hesap buzlarımız çözüldü. Güneşimiz doğdu arkadaşlar. Benim yüzlerimde de güneş doğdu. Niye değil sorarsan. Ben vallahi tandırı yaktım mis gibi arkadaşlar. Tavuklarım da türkü çağırıyorlar. Ali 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 diyorum. Ben dedim bu Ali nereye gitti bu dedim.
Kayboldu dedin ha.
Kayboldu dedim. He, yiyen kaçtı, yiyen kaçtı dedim. Tavukları bu yanına koyurmuşum.
<laughs>
Bir anda yazık iki türkü çağırıyorlar. İki dolanıyorlar ya iyi oluyor.
Ya şimdi çamurda da koyma, ayaklarında yürüyemiyorlar.
Yok yok bu yanına koyurma çamur oluyor.
Az hava yiyorsun da.
Aynen aynen. Dışarı mı yumurtladılar?
Yo.
Ha, yumurtladı herhalde.
Birisi yumurtladı bağırıyor.
Ay size kurban olsun Hatice'm. Aha beyaz mı yumurtladı? Bir daha var ya Ali.
Hı.
Şunlar kocadı ya mesela yazın gittiğim zaman şu beyazdan 5 tane beyazdan yine Hasan aldıracağım. Karayla beyazdan.
Daha güzel olur.
Çünkü bunlar kocadı hem tazesi gelir kışa kadar.
Ne kocaması, daha bir yaşında bile yok onlar.
Vardır vardır. Maşallah arkadaşlar. Ördeklerimiz, tavuklarımız bana yumurtalarını veriyor. Biz de onlara bakıyoruz şimdi açıkçana. Çocuk gibi ilgileniyor arkadaşlar. İnan ki çocuk gibi seviyor. Eniştem durmuş diyor ki sizin tavuklar diyor. Altına diyor hiç işemiyor mu diyor. <laughs> Dedim ki ben sürekli altını temizliyor, kazıyor dedim. Bizim diyor tavukla pasaklı diyor. Onlar da tavuk, bunlar da tavuk. Ha ya. Ali ben maşallah yaz günü biraz güzel güneşle vurdu.
Yaz geldi yaz.
Aynen.
Bizimki ne örüyor ya? Oturmuş.
Oturuyorum sıcakta.
Sıcağı bulmuş.
Yetmiyor. Sıcakken oturuyorum burada.
Oo, mis gibi komposto kokuyor arkadaşlar.
Kapıyı ört.
Evet. Sıcak sıcak.
Aynen. Hadi kompost hemen hemen yaklaştı.
Arkadaşlar kompostomuz oldu.
Allah.
Güzelce.
Acık şey olduğuna bu elma ile karışık arkadaşlar.
Böyle çok güzel oluyor arkadaşlar.
Oh mis gibi.
Bu şeker falan koymuyoruz. Kendi şekeri tatlandırıcısı.
Şimdi onu da tavuklara soğudum ya, bunu da tavuklara vereceğim Ali'ciğim.
Yüzünün şeyinde tavuklara verecek arkadaşlar.
Aynen. Çünkü denesini aslında önceden nasıl yiyorduk la elimizle.
Bir bardak doldur da içeyim bari.
Doldurayım.
Hı hı.
Elif hemen bir kepçeyle bir bardak ver hadi yavrum.
Vereyim.
Elif ne örüyorsun, burun burun gitmiş yine?
Evet. Gitti.
Aman arık her tas tas dolu bardak da var orada bak kuplu kuplu beyaz.
Ben vereceğim bardak oraya.
Heh, gel.
Sen tas tas deyin, bardak bardak deyin, kafamı karıştırıyor.
Ali bulaşığı yudum.
İyi, ellerine sağlık.
Şimdi ne yapacağım biliyor musun canım, rahat olmadı. Şöyle göstereyim. Şu dolabın eli yüzü bayağı bir kirlenmiş diyorum.
Hı hı.
Hava sıcakken şöyle diyeyim, bir dom sosluyum, bir de cifleyi vereyim diyor.
Elif kazağın güzel olmuş.
Annem kaza.
Anasının kazağı. Beni yut diyorlar da içine de oldu bak. Kilo aldı kilo. Oh mis gibi Ali, de daha az fişne az şey böyle az.
Arkadaşlar bakar mısınız? Vişne, şeftali, elma,
Gayet
Her şeyi var.
armut.
güzel oldu.
Mis
Doğal, bu
Sen
gibi doğal.
bizim kompostomuz.
şu kapağı getirsene be.
Aynen Hatice yapar da olmaz mı?
Arkadaşlara söylemek istediğim bir şey var mı Hatice Hanım? Ben onu soyunca afiyetçi içeyim.
Arkadaşlar canlarım benim. Elif, arkadaşlar canlarım benim. Gelin kompostu çek, hoşafı çek diyeyim. Ben dedim sizler için, kendimiz için dedik böyle bir video yapalım. Umarım videolarımızı beğenirsiniz diyeyim. Hoşça kalın, benimle kalın, sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Sizi çok çok seveyim ve öpeyim diyeyim. Kanalımıza abone olursanız. Hoşça kalın benim canlarım.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.